Rüyada ağaçtan meyve toplamak genellikle güzel olayların yaşanacağına işarettir. Rüya sahibi için hayırlı ve bereketli günler yaklaşıyor olabilir. Rüyada ağaçtan olgun meyveler toplamak rüya sahibinin yakın zamanda bir gelir elde edeceğine, hayırlı bir haber alacağına işarettir. Olumlu manalara gelen meyve toplamak rüya sahibinin yeni bir işe girmesine de işaret eder. Rüya sahibi bekar ise hayırlı, güzel veya yakışıklı bir kısmet bulur. Rüya sahibinin bir birlikteliği varsa bahar ayında bir düğün görünebilir. Rüyada ağaçtan meyve toplamak eve, kişiye huzur geleceğine işarettir. Kişi bu dünyada ve diğer dünyada huzur içinde yaşayacaktır. Rüyada meyve toplamak berekete ve güzel şeylere mana olur, rüya sahibi muradına erer. Rüya sahibinin karşısına iş fırsatları, para kazanma, mal edinme imkanları çıkar. Rüya sahibi bir günah işlemez, fırsatları iyi değerlendirirse huzurlu ve bereketli bir hayat sürer. Rüya sahibi uzaklardan hayırlı bir haber alabilir. Bu haber rüya sahibini ve çevresindeki insanları sevindirecektir. Meyve dünyalıktır, rüyada ağaçtan meyve toplayan kişi dünya malına sahip olur. Mal ve mülk edinir. Eline büyük bir meblağ para geçebilir. Rüya sahibine beklemediği bir yerden haber gelebilir. Bu haber muhakkak olumlu ve güzel bir haber olacaktır. Rüya sahibi sağlık sorunları yaşıyorsa bu rahatsızlıklarından kurtulması yakındır. Yakın zamanda şifa bulacaktır. Rüyada ağaçtan meyve toplamak genel olarak rüya sahibinin muradına ereceğine, mutlu ve huzurlu olacağına işarettir. Rüyada ağaçtan çürümüş meyve toplamak. Rüyada ağaçtan çürümüş meyve toplamak rüya sahibinin ekonomik hayatında bir takım sıkıntılar yaşadığına işarettir. Rüya sahibi bu bir takım sorunlar nedeniyle arayışlarda olabilir. Maddi sıkıntılar yaşayan rüya sahibi bu süreçte para kazanmak, kolay yoldan para kazanmak amacıyla yapmaması gereken işlere girişebilir. Rüya sahibi kendisini içerisinde olmak istemediği işlerin içinde bulabilir. Yanlış bir strateji yürütmüş, yanlış bir ortak, destek edinmiş olabilir. Rüyada ağaçtan çürümüş meyve toplamak tabiri rüya sahibinin kendi elleriyle beyhude işlere yöneldiği anlamına gelir. Rüya sahibi kendisine yarar sağlamayacak, helal yoldan uzak işler nedeniyle zaten kötü olan ekonomik durumunu daha da kötü bir hale getirebilir. Rüyada ağaçtan elma toplamak. Rüyada ağaçtan elma toplamak rüya sahibinin rızık sahibi olacağına, bereket bulacağına, uzun ömürlü olacağına işarettir. Rüya sahibi ağaçtan elma toplayarak bereketli işler yapabilir.
Hayırlı işlere vesile olabilir.
Elma dünyalıktır. Rüyada elma toplayan kişi dünyalık mal elde eder. Beklemediği bir anda kendi hakkı ve alın teri ile büyük miktarda para kazanabilir. Mülk edinebilir. Rüyada ağaçtan elma toplamak aynı zamanda şifa bulmak demektir. Rüya sahibi veya rüya sahibinin bir yakını hasta ise, yakın zamanda şifa bulacak demektir. Rüyada ağaçtan elma toplamak kişinin uzun ömürlü olmasına, hastalıklardan uzak kalmasına, hayırlı ve huzurlu bir hayat yaşamasına işarettir.
Rüyada ağaçtan çürük elma toplamak. Rüyada ağaçtan çürük elma toplamak olumsuz anlamlara gelmektedir. Rüya sahibi başladığı bir işin sonucunda beklediği, hak ettiği karşılığı bulamayabilir. Rüya sahibi sağlık sorunları ile karşı karşıya kalabilir. Rüyada çürük elma toplamak rüya sahibinin helal yoldan uzak işlere karıştığına, hile yaptığına da işaret olabilmektedir. Çürük elma toplayan rüya sahibi ekonomik açıdan bu süreçte zarar edebilir. İş ve aile hayatında kopukluklar, şanssızlıklar yaşayabilir. Rüyada ağaçtan meyve toplamanın psikolojik tabiri. Rüyada ağaçtan meyve toplamanın psikolojik tabiri rüya sahibinin huzur ve dinginlik aradığına işarettir. Birilerinden bir yardım ve destek görmek istemektedir.